Merhaba arkadaşlar, seviye seksen üçte karşınızdayız. Bir sözümüz var yine. Ozan alışkanlıkları bozan kişidir. Ozan nedir arkadaşlar? Yiğit, işini başarabilecek bir kişi anlamında kullanabilirsiniz. O uyku alışkanlığınızı, internet alışkanlığınızı, ders çalışmama alışkanlığınızı bozarak ozan olabilirsiniz arkadaşlar. Geçelim sevgili arkadaşlar. Şimdi bir önceki ifademizde yine benzer sorular üzerinden devam edeceğiz. A bölü B bölü C eşittir K demiştik arkadaşlar. Kalan K demiştik. Bunu neyle çarpı, çarpıyoruz demiştik. B ile C'yi çarpacağız. K ile toplayacağız. Bu K B'den her zaman küçük olmak zorunda arkadaşlar. Evet. Soruya bakalım. yüz kırk dokuz bölü K arkadaşlar gördüğünüz gibi bölüm on bir kalan altı. Ne yapacağız? yüz kırk dokuz eşittir on bir ile K'yı çarpacağız. on bir K artı altı. Yani ne diyoruz? Bakın yüz kırk dokuz on bir K artı altı arkadaşlar. altıyı buraya atarsam yüz kırk üç. yüz kırk üç eşittir on bir K. Her iki tarafı on bire böldüğümde K buradan doğrudan on üç çıkar. Basit bir soru. Geçelim. iki yüz elli dördü A'ya bölmüşüz. B bulmuşuz arkadaşlar bölüm olarak. Kalan da dört. A çarpı B'yi soruyor. Çok basit bir soru. Yine çarpalım arkadaşlar. iki yüz elli dört eşittir A ile B'yi çarptım. A B artı dört. Bu dördü buraya atarsam iki yüz elli kalır. iki yüz elli eşittir A çarpı B olur arkadaşlar. Geçelim. Bakın A bölü dört bölüm B eşit kalan bir. A ile B'yi topladığımda elli altı olduğuna göre A kaçtır diyor. Böyle sorularda arkadaşlar verilen ifadeleri düzenli, öncelikle düzenleyin. Bakın A artı B elli altı. A'yı da şuradaki bölme işleminden A dört B artı bir oldu mu? Ya bakın dört B artı bir. A'nın yerine dört B artı bir arkadaşlar yazarsam A'nın yerine dört B artı bir. beş B artı bir eşittir elli altı. Bir öbür tarafa attım elli beş. beş B eşittir elli beş ise B on bir yapar. A kaçtı? dört B artı bir. Bu on biri getirdim B'nin yerine koydum. dört kere on bir kırk dört. Bir daha kırk beş edecektir. Bir diğer soruya bakalım. üç yüz yirmi altı eksi x bölü arkadaşlar x'e bölmüşüz. on çıkmış bölüm kalan on sekiz. Olduğuna göre x kaçtır? Bakın bununla bunu çarp. on sekiz ile topla. üç yüz yirmi altı eksi x'e eşittir. Evet. Çarpıyorum. üç yüz yirmi altı eksi x eşittir on çarpı x on x artı on sekiz. on x var, x var, on sekiz var. on sekizi bu tarafa atalım arkadaşlar. üç yüz yirmi altıdan on sekiz çıktığında üç yüz sekiz kalır. Eksi x'i de buraya atarım on bir x. üç yüz sekiz eşittir on bir x ise her iki tarafı on bire böldüm. X eşittir yirmi sekiz olur. Şimdi sevgili arkadaşlar test seksen üçü çözüyorsunuz. Böylece seviye seksen üçü tamamlayacaksınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.